Turp gibisin maşallah. Şahane dedi doktor. Hala neyin şeyindesin böyle o gözlerin bir bakıyor. Ha?
İyiyim canım.
Ee, daha ne istiyorsun?
Şeye de iyi, halsizliğime bir şey vermedi.
Ama yok ki halsizliğin.
Var. Çabuk yoruluyorum.
Anne yaşından dedi. Duydun değil mi? Yaşınızdan dedi. Korkma. Gayet iyisin. Ha bak bizim doktorumuz gidiyor.
Hani yakala.
Hah.
Hani?
Dur. Anne bütün şeyleri gezelim, doktorları tek tek istersen hastanedeki.
Yok.
Ha, gezelim gezelim.
Şey orada göz de var.
İstiyor musun gezelim? Aa, Allah aşkına.
Ama bak felç ve şey.
Ha. Ha bak ah. Küçük kızın eli. Canım. Ortopedi.
Ha.